Selam. Şimdi sizinle beraber Türk mutfağının yemeklerini sıralıyoruz. Tantuni. Tantuni inanılmaz severim. Bire bir katalım. İşkembe hayır. <laughs> 10. Hayır, işkembe. Çiğ köfte. İlk dördüme kesinlikle girer. Hele bir de yapan varsa mantıyı da çok severim. Ben bütün yemekleri severim bu arada. Yemek ayırt etmem. Ama böyle hani bir insanın ilk dördü, ilk beşi vardır ya. Karnıyarık. Aa. Karnıyarık çok sevmem. Kuru fasulye yapan olursa inanılmaz tabak tabak yenir ama şu an diyette. <laughs> İçli köfte, içli köfteyi de severim. Kısır, üzgünüm. Yani çiğ köfte gibi bir içim atmaz. Gözleme. Hayır ya, gözleme olsa da olur olmasa da olur ama ikiye de menemen olmadı şimdi. Mesela ikiye menemen yerine fasulye katabilirdim. Ya şu an boş kalmasın diye. Benim videom bu kadardı. Siz olsaydınız yemek sıralamalarını nasıl yapardınız? Yorumlara bekliyorum.